Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft Java Edition oynayacağız. Ee, bugün yine her zamanki gibi tek başına bu seriyi tek başıma devam edecek. Ee, şu anda biraz F P S düşük. Ee, iki saniye bekleyelim. Tamam. F P S geri geldi. En son e, hiçbir şey hatırlamıyorum. Uzun zamandır girmiyordum çünkü. Ee, şey en son yere atlamışız. Mineshaft bulmuşuz. Ben şimdi şuradaki altınları alıp Mineshaft'e atlayacağım. Ee, daha fazla bu tarz e, şey videosu istiyorsanız, e, Minecraft videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi altınlarımızı topla. Ah. Taşla kazıyorum. Bu elmas olsaydı var ya. Şimdi bakalım. Ee, altı tane meşalem var. Biraz oduna ihtiyacım olabilir. Ama yapacak bir şey yok. Bu mineshaft odunla kaplı zaten. Spawner falan bulabilir miyim acaba? Buradan geldim. Rayları toplayayım aslında ya. Boş ver, daha atacağım. Ee, şimdi e, en son hatırladığım kadarıyla e, demirlerimizi şeye atmıştık. Ee, neden ona? Ocağa atmıştık, pişiyorlardı. Hatta demir set yapmıştık. Bir bakayım kendime F beşte. Şöyle. Evet, yapmışız. Ee, dur F üç kapayım ya. Unutuyorum onları sıra. Şimdi ee, şöyle kazmaya devam edeyim. Biraz daha kazacağım. Bu video madende geçecek. Elmas bulmaya çalışacağım. Daha elmas bulamadık. Java dışında böyle elmas bulmak bana daha zor geliyor ama şey, demire, demir çağına geçmek daha basit. Bana göre. Hayır. Ya doğru düzgün bloğum da yok ki. Dur. Şununla kapayım. Kapan kapan. Dur. Su. Tamam. Hiç yemeğim var mı? Golden Apple'ım var. Dur. Bunlar şurada dursun da en kötü yeriz. Ya. Ya. Bir envanter düzeni yapamadım. Türlü. Hı. Ee, şimdi ben şey arayacağım. Minecart'lardan arayacağım ki e, şey çıkabilsin. E, eşya çıkabilsin. Sandıklı minecart ihtiyacım var. Yok. Buraya geldiğimiz için şey yapıyorum da odunum kalmayacak. Şuradan odun var mı? Şurada tamam var. İyi, bayağı her şeyi şey yapmışız. Unutmuşum ben bunu oynamaya oynamaya da. Bayağı her şeyi ım, üretmişiz diyeyim, ne diyeyim. Çubuk alayım da şimdi şuradaki şeyleri alıyor.
Kömür de önemli aslında. Hiç kömür toplamadım oyun boyunca. Azıcık topladım. Ee, dediğim gibi daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Ee, şimdi dur. Tamam. Hoppa. Evet tamam. Ee, bir kısma daha geldik. Buradaki rayları topluyorum, sonra lazım oluyor ee, ama demirimiz kalmadığında yapamıyoruz. O yüzden şu anda topluyorum ki daha sonra <gasps> ah, korktum ya. Dur bir katmanına bakacağım. Katmandan bir şey nereden anlaşılıyor? Hiç bilmiyorum. Herhalde elmas katmanındayız. Büyük ihtimalle çünkü redstone bulduk. <gasps> Ah! Hıy. Korktum ya. İyi, en azından aydınlatma yapıyor. Ben biraz daha şey yapayım. Meşale. Şu hatta biraz daha şey yapayım. Çubuk. Biraz daha meşale. Güzel, tamam. Ee, tamam. Ee, şuradan geçelim. Aa. Şimdi işler değişti. Sanırım bir spawner'a yakınım çünkü. Ne oldu? Hayır. Creeper. Ya kalkanı da tutmuyor saçma sapan. İskelet sesi alıyorum. Siz duyuyorsunuzdur. Tamam, iskelet bir şey değil. Kalkanımız var da sudayken savunmasız oluyoruz. Ya. Hadi ya. Tamam. Ee, şuradan devam edelim. Rayları toplamaya devam. Raylar işte yani köylü taşımacılığı falan için de kullanacağım. Onlar da önemli. Tamam. Aa, şurada şey varmış. Görmedim. Ya böyle değişik bir maden burası. Bayağı büyük. Mineshaft'ler zaten öyle olur da. Şöyle bir aydınlatma. Mob spawn olmasın. Ah, buraya ne zaman tekrar geleceğiz? Buraya tekrar gelmeliyim. Bunu bir bölümde halledilecek iş değil burası. Bayağı mineshaft'ler büyüktür. Hayır, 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 hayır. Hemen yemek ye, hemen yemek ye. Oo, oo, öldüm. Ay. Ya. Nerede olduğunu da hatırlamıyorum. Aa.
Hatırlamama gerek yokmuş. F üç F dört. Şimdi seyirci modu. Hemen gidelim arkadaşlar. Envanteri koruda yapmayacağım bu seride. Yapamayacağım daha doğrusu. İlk baştan sonra nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. F üç F dört. Tamam. Şöyle al, ondan sonra hayatta kalmaya geçelim. Ee, iyi, bütün malzemeleri aldım herhalde ya. Hayatta, tamam. Ee, bir envanterimi sanırım bende olandan daha fazla aldım. Aa, kask yapmamışım ben. Kaskım, he, kaskım herhalde gitmiştir. Yenisini yaparız. Kask yaptım. Ya o kadar zor ki o koyunları bulmak. Sonra gidip yanlışlıkla Q'ya basıyorum. Hop, geçelim. Şöyle diyorite kapa. Ha, ya ben de bir alışamadım. Normalde envanter düzenim böyle değil. Hop, biraz daha meşale yapalım. Tamam. Ee, şimdi devam edelim. F üç de yine açık kaldı ya. Şu F üçe yani benim için pek bir şey fark etmiyor da sizde ekranı kaplıyor olabilir. O yüzden aslında görmediğim şeyleri de kaçırabilirim bu yüzden. O nedenle de açmak lazım. Şöyle ışıklandırma koy. Yes, daha büyük bir yarık. Tamam, ben şu anda Mineshaft'le ilgimi kestim. Daha sonra geleceğim oraya. Dev bir yarık. Hem de maden içinde olduğu için daha fazla şey çıkarma olasılığı var. Evet. Şöyle demire de fazla ihtiyacım olacak. Çünkü demirsiz çok zor oluyor oyun. Ee, kaç dakika olmuş? sekiz dakika, on dakika. Ee, o zaman kendi hayatımdan bahsedeyim biraz zaten. Ee, bugün e, okula gittik. E, sınavlarımız olduk. Ee, aslında arkadaşları gö- görmek, yani okula tekrar gidip arkadaşları görmek iyi bir his. Ben e, yani hem şey de iyi his. Okulda gidip iPad'e de bakabildik bu sene artık. Ya ortaokulun havası bir değişik geldi nedense bana, böyle bir daha rahat. <laughs> Oo. Mineshaft'ten keşke uzaklaşmasaydım.
Her neyse şimdi şurada bir ee, ocak yapar, hepsini ısıtırım. Hemen şöyle alalım. Daha fazla dediğim gibi bu tarz video istiyorsanız kanalıma abone olun. Ah! Ya Yiğit de Survivor'da unutmuyorum. Burada unutuyorum ya. Şey, her zaman yanımda su kovası taşırım ben normalde. Her duruma karşı. <gasps> Aa, aa, kalkanımı takmamışım. Ben bir an shift'e bastım. Bir şey olacağını zannettim. Hemen yemek ye, hemen yemek ye, hemen yemek ye. Kaç tane taşım var? Var. Ee, ya ama odunum yok. Kaldım böyle. Ya şimdi elmas bulurum kesin. Geçmiş olsun. Şu şeyi kapasam mı diyorum acaba? Yok, daha sonra. Hop. Ben. Hayır. Hı, korktum ha. Abi işe yaramıyor. Neden? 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 Ah. He, böyle yapıyorduk değil mi? Java'yı unutmuşum. Hem başarımı da kazanmış olduk. Adamı kendi oklarıyla öldüreceğim. Yes, kestim. Hemen yemek ye, hemen yemek ye, hemen yemek ye. Ya abi Creeper'da da neden işe yaramadığını anladım. Suyla bir alakası yok. İkisi de suda olunca karıştırdım tabii. Yok, suyla bir alakası yok ya. Unutmuşum tamamen. Java Edition oynamadığımı. Ay, Java Edition oynadığımı. Java'nın bir değişik yani kontrolleri falan da değişik ya. Değişik geliyor. Aslında şeyi değiştirebilirsin kontrollerden ama şimdilik değiştirmeyeceğim. Burada bol bol redstone var. Ah! Abi. Bu da burada elmas olabileceğini gösteriyor. En azından madenlerden biraz anlıyorum ki. Bu bir işime yarıyor. Şurayı kapa, şurayı kır. Tamam. Yünleri de harcadım orada. Abi çok dev yani. Hı. Suyu kapa, yünleri al. Tekrar aşağı in.
Şimdi aşağı inme yöntemlerim de kısıtlandı. Özellikle de kazmam kırılırsa. Headshot. Headshot. Ay, yayım gidiyordu. Hop. Hayır, sağ klik, sağ klik, sağ klik. Ben en iyisi bu videonun burada sonuna geleyim. Yoksa beni paramparça edecekler. Heh, tamam. Hoppa. Ah! İşi zorlaştırıyorum. Tamam. Ee, video şeyden sonra kapayacağım. Hmm, şuradan çıktıktan sonra kapayacağım. Çürük etiyle daha fazla yemek veriyor. Daha dolduruyor. Hop, tamam. Ah! Yine mi siz? <gasps> Uy, abi yukarıdan saldırmışlar. İki tane. Hop. Vur. Tamam. Gittin. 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 Bam. Oh. İskeletlerden nefret ediyorum. İskeletlerden nefret etmek bir kural gibi. Zorunlu bir şey. Bu videonun da ben burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Ben bundan sonra kayıt dışına çıkarım buradan bir şekilde. Kesinlikle game mode almayacağım. <laughs> Ee, daha sonra görüşmek üzere. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Bay bay.